Kelimeleri daha akıcı ve doğru kullanmak için 5 ipucu. Merhaba. Bugün İngilizce kelimeleri daha akıcı ve doğru kullanmak için 5 ipucuna göz atacağız. Birinci, pratik yapın. Ne kadar çok konuşma yaparsanız o kadar akıcı olursunuz. Hata yapmaktan korkmayın, pratikle gelişirsiniz. İkinci, kelimeleri bağlamda öğrenin. Kelime öğrenirken onu bir cümlede kullanarak anlamını pekiştirin. Örneğin, run kelimesini "He runs every morning" diyerek öğrenin. Üçüncü, sık kullanılan ifadeleri öğrenin. Günlük ifadeleri öğrenmek daha doğal konuşmanızı sağlar. "How's it going?" gibi ifadeler daha rahat bir dil kullanmanıza yardımcı olur. Dördüncü, kelimeleri farklı durumlarda kullanın. Bir kelimeyi farklı cümlelerde kullanarak anlamını genişletin. Happy kelimesini "I feel happy" ve "That made me happy" gibi farklı cümlelerde kullanın. Beşinci, dinleyin ve takip edin. İngilizce diziler ve podcastler dinleyerek kelimelerin doğru kullanımını öğrenebilirsiniz. Bu ipuçlarını uygulayarak daha akıcı konuşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.